Mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Ben Eyüp Esen. Bugün size yine bir mobil uygulamanın kullanımından ve detaylarından bahsedeceğim. Haydi videomuza başlayalım.
Merhabalar, mobil uygulama videoları kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Garanti Mobil uygulamasında döviz ve altın işlemlerini inceleyeceğiz. Hazırsanız videomuza başlayalım. Evet, ana ekranda işlemler menüsüne gidiyoruz. Üçüncü sırada döviz ve altın işlemleri. Evet, döviz varlıklarım, alış satış, alış satış emirlerim, alarmlar, işlem geçmişi, alış satış hareketleri, döviz çevreci seçenekleri mevcut. Alt kısımda da hızlıca döviz alım satım işlemlerini gerçekleştirebileceğimiz menü yer alıyor. Evet, döviz varlıklarıma bir bakalım. Döviz varlığım bulunmamakta olduğunu söylüyor burada. Sizin döviz varlığınız var ise burada görüntüleyebileceksiniz. Alış satış işlemlerine bakalım. Evet, yukarıdan döviz ara diyerek istediğimiz dövizi hemen hızlıca bulabiliriz. Veya tek tek göz atarak alım satım gerçekleştirebiliriz. Dolar al sat işlemleri nasıl yapılıyor? Örneğin ona bakalım. Al dediğim zaman burada 25 saniye süreyle belirli bir kuru sabit bırakıp buradan alım satım gerçekleştirebiliriz. Evet, TL tutarının çekileceği hesabı seçiyoruz. Öncelikle dolar tutarının aktarılacağı hesabı da seçtikten sonra evet, dolar miktarını giriyoruz. TL tutarını girdikten sonra devam dediğimiz takdirde doları alabiliriz. Bunun için doların tutarın aktarılacağı hesabı nasıl açabiliriz? Öncelikle bir buna göz atalım. Daha önceki videomuzda anlatmıştık. Buradan hesaplar menüsüne giriyoruz. Yeni hesap başvurusu, vadesiz hesap açılışı, para biriminden doları seçtiğimiz takdirde devam dediğimizde onaylıyoruz ve buradan dolar hesabımız açılmış oluyor arkadaşlar. Siz de buradan dolar hesabını açarak işlemlerinizi gerçekleştirebilirsiniz. Evet, satış işlemine bakalım. Sat diyorum. Yine aynı şekilde dolar tutarının çekileceği hesap ve TL tutarının aktarılacağı hesap. Bu sefer de dolar hesabından TL hesabına para aktarımı gerçekleşiyor. Evet, Euro TL'de yine aynı şekilde Euro hesabı açmamız gerekiyor. Yeni Euro hesabı aç diyorum. Para birimi olarak Euro'yu seçiyorum. Devam dediğim takdirde hesabım Açmış bulunmaktayım. Döviz ve altın işlemlerine tekrar geri geldim. Alış satış diyorum. Euro al sat. Evet, yine gördüğünüz gibi TL tutarının çekileceği hesabı seçiyoruz. Euro tutarının aktarılacağı hesabı seçiyoruz. Euro tutarını ve TL tutarını girdikten sonra alış yapabiliriz. Satış da aynı şekilde Euro hesabından TL hesabına para aktarmış oluyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi 25 saniyede bize özel bir döviz kurunu sabitledi uygulama. Altın hesabına bakalım. Burada altın alıp satmak için altın hesabına ihtiyacımız var. Yeni hesap aç diyorum. Garanti Mobil ve internet bankacılığında açabileceğimiz sınıra ulaştık. Bunun için öncelikle ben bir hesabımı kapatıp buradan size pratik yolu göstermek istiyorum. Evet, şöyle bir hesabımı kapatayım. Evet, tekrar geri geldim. Altın hesabı, yeni hesap açıyorum. Evet, yine aynı hatayı aldım. Tekrar bakalım. Evet, bu hesabımı da kapatıp tekrar deneyeceğim. Evet, benim sınıra ulaştığımı söylüyor. Siz yine aynı şekilde buradan altın hesabınızı oluşturup altın alış satışını gerçekleştirebilirsiniz. Yine altın hesabınızdan TL hesabına, TL hesabınızdan da altın hesabına alım satım işlemlerini gerçekleştirebilirsiniz. GBPI, ona bakalım. Alış satış diyoruz. Yine aynı şekilde buradan bir hesap açtıktan sonra alım satımını gerçekleştirebilirsiniz. Euro dolar seçeneği de aynı şekilde tutarın çekileceği hesap dolar hesabı oluyor. Tutarın aktaracağı hesap da euro hesabı oluyor. Buradan alım satımı gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Satışta yine aynı şekilde. Çok pratik bir yöntem. Evet, diğer dolar alım satım veya döviz alım satım işlemlerinizi, altın alım satım işlemlerinizi buradan gerçekleştirebilirsiniz. Evet, alış satış emirlerime bakalım. Burada daha önceden bir emir verdiyseniz emirlerinizi listeleyeceksiniz. Hepsi seçeneğine bastığım zaman beklemede, giriş aktif, iptal edildi, kısmi gerçekleşti, gerçekleşti seçenekleri mevcut.
Son 7 günden son 1 yıla kadar görüntüleme şansına sahipsiniz arkadaşlar. Yeni emir gir dediğimde bilgilendirme formu çıkıyor. Bilgilendirme formunu onayladım. Evet, taahhütname onaya başla. Okudum, onaylıyorum. Onayı bitir. Evet, alış için kullanılacak hesabımızı seçiyoruz. Öncelikle tutarın aktarılacağı hesabı seçtikten sonra kur hedefini seçiyoruz. Örneğin 20 TL dersek şöyle 17 TL diyelim. Evet, başlangıç ve bitiş tarihini seçiyoruz buradan. Tutar tipini TL tutar, döviz tutar olarak belirleyebiliriz. Tutarı girdikten sonra, örneğin bu tutarı girdikten sonra döviz altın emir talimatı, burayı okudum, onayladım seçeneğini seçiyoruz. Evet, devam dedikten sonra alış emrini vermiş oluyoruz arkadaşlar. Yani kur hedefi bu noktaya ulaştığında sizin girdiğiniz tutar miktarı kadar dolar almış olacağız. Satışta yine aynı şekilde satış için kullanılacak hesabı seçiyorum. Tutarın aktarılacağı hesabı seçiyorum. Kur hedefimi belirliyorum. Başlangıç tarihi, bitiş tarihi gördüğünüz gibi. Tutar tipi TL tutar, döviz tutar, bu sizin tercihiniz. Yine istediğiniz miktardaki tutarı girerek buradan dövizin satış yapılacağı kur hedefini seçtikten sonra emir veriyorsunuz. Devam diyorsunuz ve o emre ulaştığında işlem gerçekleşiyor arkadaşlar. Alış satış hareketlerine bir bakalım. Burada başlangıç tarihi, bitiş tarihini görmektesiniz. Evet. Buraya istediğiniz tarihi girerek ilerleyebilirsiniz. Döviz çifti hepsi dolar TL, euro TL, altın TL gibi bütün seçenekler mevcut. Hesapların hangisine bakmak istiyorsam bunu seçiyorum. İşlem tiplerine bakalım. TL alışların, TL satışların menüsü yer alıyor. Görüntüle dediğim takdirde geçmişe dönük hareketlerimi buradan görüntüleyebilirim. Döviz çevreci. Burada da yine Türk lirası dolar, Türk lirası euro, euro dolar seçeneklerini kullanarak burada tam olarak kaç TL alıp kaç TL satabileceğimizi hesaplayabiliriz arkadaşlar. Bu da pratik bir yöntem olmuş bizim için uygulama üzerinde.
Evet arkadaşlar, döviz ve altın işlemleri bu kadardı. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup bizi destekleyebilirsiniz. Hoşçakalın.
Mobil uygulama videoları kanalını izlediniz. Ben Eyüp Esen. Bu kanalda birçok mobil uygulamaya ait detaylı kullanım bilgileri sunuyorum. Ayrıca birçok mobil uygulamanın tanıtımını, kullanımını, karşılaştırmasını yapıyorum. Kanalda dilediğiniz kategoride birçok mobil uygulamayı bulabilirsiniz. Sonuna kadar izlediyseniz abone olup bildirim zilini açabilirsiniz. Like yapıp videomuzu kapatalım.